Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu yeni gelen maskeli balo güncellemesinin benzerlerini yapıyoruz. O zaman geçelim. Arkadaşlar şimdi bakıyoruz. Evet, hangisini yapsak? Şuna girelim. Ay bu değil ya. Bunda şey var. Süslü maskeli var. Evet, şuna girelim. Bu klasik pembe elbise yapalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen istediğiniz saçı yapın arkadaşlar. O saçı yapmayalım. Şimdi onun şöyle bir yüzü vardı. Onu yapabiliriz. Bakın nasıl bir yüzü? Anlamadım, göremedim de. He, aslında o yeni gelenin yüzü. Şey, kraliyetin yüzü ama ben yani bunu yapmayı tercih ettim. Saçım böyle kalsın arkadaşlar. Artık bu ben beni böyle saçla göreceksiniz. Bu benim favori saçım oldu. Şimdi arkadaşlar e, elbisenin üstüne bakalım. Tam şöyle arkadaşlar. Bakıyoruz. Aa, bu benzedi ya. Benzedi ama göbeği açık. Ay, a, ama bu paralı arkadaşlar, ben bedava yapacağım size özel. Arkadaşlar bu kadar mı benzerlik var ya? Arkadaşlar bir tek kolyesi yok. Başka her yeri benziyor. Boyatmışlar ya. Şimdi etek arkadaşlar. Ay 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 ay. Ama daha uzun bir etek bulmamız lazım. Bu aslında benziyor. Ama daha güzelini bulalım. Ya daha güzelini bulalım ki daha çok benzesin. Ya başka yok arkadaşlar. O da tam zaten aynı. Şöyle düz açık. Bu ne? Düz açık. Bir de buna bakalım. Ne yapıyor? Böyle gidiyor arkadaşlar. Böyle gidince de ne oluyor? Bilin bakalım ne oluyor. Bak şöyle gitmiş. Böyle gittiği için de tabii ki de bunu seçiyoruz. Biraz kısa olsa da arkadaşlar bu arkadaşlar ya, ya bu kadar mı benzer ya? Ciddiyim, bu kadar mı benzer? Dinozor, dinozor şeyinden daha hiçbir aksesuar gelmediği için ne yapıyoruz? Tabii ki de kaldırıyoruz her şeyimizi. Tabii ki de arkadaşlar tam size özel. Bir tek şeyin eldiveni gelmiş. Bakın. Şu kızın. Bu kızın eldiveni de güzel aslında ama eldiven yok arkadaşlar. Ayakkabı, ayakkabı nasıl? Hmm.
Ve topuklu bir şey. Topuklu topuklu. Bu var ama bu arkadaşlar Rayleigh'nin şeyinden olduğu için paralı arkadaşlar. Ya aslında yok gibi. Küçük topuklu. O da gelin topu arkadaşlar ama gelin topu çoğu kişide yok. Yani yok çoğu kişide. Bakınıyorum şimdi ne var diye. Çok be- benzemesi lazım. Topuklu mu? Anlamadım ki ben onu. Topuklu herhalde arkadaşlar. Bu biraz topukluya benziyor ya da bu. Yani aslında bunu yok, bu olmaz. Para. Arkadaşlar bence bu gayet iyi. Hem yani büyük uzun arkadaşlar. Gözlük yok arkada. He, varmış. Şimdi bu var aslında, alabilirim. Ama almayacağım. Çünkü daha istediklerim var bu maskeden. Bu maskeden daha istediklerim olduğu için alamam bunu. Bu maske şuna benziyor. Ama işte gözlerinin ortası gözükmesi lazım. Bu yok. Bu Joker'in. Joker'de gözü paralı olduğu için arkadaşlar maalesef ki alamam. Şu şimdilik benziyor gibi ya da bu. Bence arkadaşlar bu biraz benziyor ama yeni oyuncular işte. Bence bu ama benzemesi için bence bunu takalım. Arkadaşlar isterseniz sakız olduysa eğer sakızınız varsa takın. Ama ben size özel takmayacağım sakızımı. Çantası yok arkadaşlar. Zaten bakın burada göstermiş. Buradan beri yok çantası. Evet arkadaşlar bence tıpatıp benzedi ya. Bence tıpatıp arkadaşlar. Yani saçını da yaparsak tamam ama ben de saçı olmadığı için ben yapmak istemedim. Şimdi arkadaşlar diğerine geçelim. Diğeri bence bu kraliyet kızı olabilir. Bence yani bir de arkası en sallanan saç bu kraliyetin saçı. Neyse bunu yapıyoruz arkadaşlar. Evet bunu yapıyoruz. Bedava yapacağım. Büyük tontiş göz lazım bize. Bu aslında benziyor ya da şu. Aslında arkadaşlar bunlar çok benziyor ama ciddiyim bedava yapacağım için. Şu benziyor arkadaşlar. Bakın. Ay tıpatıp. Ay bir tek fontetepi fonte göz kapağı eksik, bir de ruju eksik ya. Ciddiyim ya. Neyse saçı böyle nasıl diyeyim? Ha şurada gösteriyor bakın.
Şöyle bir saç. Bu aslında gerçi tıpatıp benziyor ya da şu. Ama yani şu paralı. Bu zaten çok kişi de var mıydı? Şimdi bile yeni başlayan oyuncular olduğu için ben onlara da özen gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi bence bu oldu ya ama beresi var işte. Ya şu arkadaşlar ya da bu. Ya hangisi hiç bilmiyorum. Beyaza da boyatabiliriz sonra. Bence arkası okay bu. Bu tamam. Bu onay. Şöyle beyaz bir şey. Beyaz şu var. Ve panda. Bence gayet uydu o. Yani güzel arkadaş. Uydu bence. Ama böyle kolları tontiş, böyle kınıyor, kınaya gidiyor gibi. Bence bu o onay ya. Evet evet bu. Böyle yarısı eteğin yarısı açık arkadaşlar. Biz kapalı yapabiliriz. Çünkü zaten çok belli olmay olmadığına göre de bence bu arkadaşlar bayağı benzedi. Arkadaşlar bu arada bu üstümdeki Luluca kıyafeti altta dört yüz altına satılıyor. Ben Luluca şeyin e, güncellemesinde oynamıyordum yani. Söyleyeyim size. Oradan. Böyle uzun bir etek yok arkadaşlar benden başka. Bir de böyle daha biraz şey var. Benzeri mi? Benzeri mi desem? Yani. Aslında <laughs> şimdi ne diyeyim ya? Bu da benziyor ama o arkadaşlar. Evet evet o. Çünkü en benzeri o arkadaşlar. Şey yok zaten, bende bere var. Kulaklık yok. Eldiven arkadaş. Bunun eldiveni var. Bu olabilir abi. Bence bayağı benzedi. Ama bu var mıdır ya? Arkadaşlar yani başka benzer de yok. Ciddiyim, başka benzer yok. Hepsi çok iyiydi yani. Bozmak istemiyordum. Bozmayacağım. Bozmayacağım arkadaşlar. Sizin için normal eldiven takacağım. Beyaz böyle. Unicorn bence gayet iyi. Unicorn arkadaş. Ayakkabı. Ayakkabı nasıl? Şunun gibi ya. Arkadaşlar ayakkabı gözükmediği için yani çok takmanıza gerek yok. Ben bunu takacağım ama sizin için bakın mesela. Bu. Kesinlikle bu arkadaşlar. Gözlük yok galiba. Evet evet yok gözlük.
Arkadaşlar gözlükten de kurtuldunuz. Bu da yok arkadaşlar. Bence arkadaşlar tıpatıp benzedi. Ciddiyim, tıpatıp benzedi. Ay bu ne güzellik arkadaşlar. Benimki daha güzel oldu he. Gerçekten benimki daha güzel oldu. Arkadaşlar ya, yani eğer böyle ben aldığım parayla şeyleri yapsaydım bu sefer siz abla hani bedava yapacaktın derdiniz. O yüzden ben böyle bedava yapmak istedim. Sıradaki arkadaşlar üç dakikaya yetiştirmem lazım. Arkadaşlar sıradaki de şu olsun bari. Nerede? Evet, bu takım olsun. Bu takım olsun ama ya arkadaşlar bunun yüzü vallahi billahi var. Ben almadım ama siz alabilirsiniz bu arkadaşlar. Takım bunun. Evet. Saçı da var onun aslında ama istediğinizi yapın yine. Gerçekten istediğinizi yapın çünkü saçı vermiyor zaten. Bak şu arkadaşlar, şu. Vallahi şu. Şimdi hızlıca olalım biraz. Cık. Şöyle bakınıyorum. Arkadaşlar bence şu bayağı bir benzettim ben onu. Şu. Yani bayağı bir benzettim ben onu ya. Gerçekten bayağı bir benzettim. Ama arkası işte. Bence bu arkası. Vallahi bu gibi. Yok yok bu. Zaten arka, arkası uzun şeyliği gözükmediği için arkadaşlar. Yani. Şunu takabilirim. Başka siyah arayacağım sizin için. Bakın bu. Vallahi bu. Ya da şu arkadaşlar. Aynı mı bakacağım. Bakacağım aynı mı? Aynısı. Vallahi aynısı. Ama ben bunu tercih ediyorum çünkü biraz da koyu böyle. Şapkası yok. Hiçbirinin de şapkası yok ha. Kulak şey yok. Ayakkabı, ayakkabı simsiyah. Sim. İkisi de siyah olduğu için siyahlar fark etmez arkadaşlar. Ben bunu takardım ama tabii şey olduğu için takamam. Ama bu var zaten. Bu var. Niye onları ben gidip takayım? Onun zaten şey olmadığı için yani. Bunun çantası yok. Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Gerçekten görmedim. Arkadaşlar bu ne? Bayağı bir, hatta pozunu da vereyim yani. Düz duruyor mu? Bu şöyle duruyor. He bak bu burada dans ediyor. Teklisinde dans ediyor arkadaş. Dansını yapalım. Nasıldı dansı?
Şu bir şey yapıyordu. Arkadaşlar ben en ay ben en benzerden şunu buldum. Bu. Ay ben böyle bir şeylik görmedim. A- arkadaşlar bu ne? Bayağı iyi. Ya bu ne? Çok güzel. Arkadaşlar evet benim videom bu kadardı. K- e, ay kafam karıştı. Evet arkadaşlar benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.